Dükkan eski dükkan. Zaten diğer videonun ana konusu dükkanın yeni dükkan olması.
Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Antalya'dayız ve Antalya'da Şarampol Caddesi'ne geldik. Burada 5. Noterin hemen
Bu deminki abiyle aynı abi mi? Nasıl ya?
karşısında İzmirli Tostçu İbo'ya geldik.
Sakal nasıl değiştireceğim?
Çok renkli karakter. Daha önce Instagram kanalımda da birçok kez videosunu paylaştım ve çok beğendiniz kendisini.
Oğlum artık benim favori tostçum yani.
Hadi gelin içeriye girelim ama içeri girmeden önce içeride olacaklardan ben mesul değilim. Çünkü İbrahim abi çok renkli bir karakter. Hadi gelin başlayalım bu güzel videomuza. İbrahim abi kolay gelsin.
Adam harbi glow up yaşamış, evet ya.
Sağ olasın abi, hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
İyi be abi.
Abi beni özledin mi?
Çok abi ya. Dün gece rüyamda gördüm seni, o biçim yani.
<laughs> Şimdi İbrahim abiyle yaklaşık bundan bir yıl oldu mu abi video atalı?
Evet. Evet oldu.
Instagram kanalıma bir videosunu atmışım, tost videosunu. Orada da 1 milyon civarında izlendi.
Evet. Evet.
İbrahim abim o gün bugün de beni çok sever.
Adam hala aynı.
Evet, çok acayip seviyorum, evet.
Ne oldu abi?
<laughs> Çok yalan söylüyor. Tam şey yani.
Yorumlar hoşuna gitmedi galiba.
Yo abi ya, çok güzel küfür şey aman çok güzel iltifatlar yaptılar <laughs> abi.
<laughs>
Çok hoşuma gitti.
Dayıya sövmüşler mi?
Ama sen hayatında böyle küfürler yedin mi?
Yalnız ben rahatsız olduğum bir konu var abi. Onu da söyleyeyim de yanlış anlamayın yani.
Abi söyle abi.
Abi yolda yürüyemiyorum artık. Herkes böyle tostçu o sen misin falan diyor abi. Hep önümü
Hadi ya.
Bayağı
kesiyor ya.
Yapma ya.
izlenmiş herhalde.
Hani yarım saatlik yola abi bir saatte
Bu ne kadar izlenmiş? 1.9 milyon izlenmiş oğlum bu zaten. Diğer videoda 1 milyon izlenmiş. Bu adamın en popüler videoları bu herhalde.
gidiyorum. Yanlış anlamayın yani. Hep bu abinin yüzünden.
<laughs> Vallahi İbrahim abi ben çok seviyorum.
Yanlış anlamayın yani.
Yani kendinin karakter olarak da hem de tostlarını da çok seviyorum.
Evet. Abi yalnız ben de sana karşı boş değilim. Onu da söyleyeyim de.
Karşılıklı sevgimiz çünkü.
Evet çok.
İbrahim abinin burada değişik tostları var. Atom tostu var.
Peki bir şey diyeceğim.
Biraz sonra
Crazy İbo kendi sosyal medyaya girmemesi de inanılmaz bir şey yani bu noktada. Hani kendisi niye acaba Instagram'ı falan koymamış hiçbir yere abi? Yok herhalde. Allah Allah. Bu evet demin ben de gördüm bu arada. Herkesin gönlündeki tek, tek dostumuz İzmirli tostumuz. Zabıtalar. İzmirli İbo'nun yaptığı tost yemek mutluluk, sevdiğin tostu istemek özgürlüktür. Ankaralı. Yaradılanı severim tostundan ötürü. Mevlana herhalde bu da. Bir sen bir ben. Bunu bilmiyorum. Allah'ın dediği olur. De haydi. Ne yazıyor da? Ama tostun ye coştun. Onları gör. Ben bundan sonra bana hatırlatın. Ben de böyle rastgele panellere şey yazacağım. Benim hakkımda inceleme yazacağım böyle. Süper bir yayıncı, harika bir yayıncı. Geldim, gördüm, unutamadım. Enes Batur falan. Kim aksini söyleyecek ki zaten.
Güzel demiş.
Atom tostunu yapacağız.
Zabıtaları özellikle unutmayacağım. Onu kesin yazacağım yani.
Evet.
Tezgahın üstünü bir dolduracak. İbrahim abi kaç yıldır yapıyorsun abi mesleği?
Hatta bunu zamanla alayım da.
Abi ben 3-5 senedir yapıyorum abi ya. Şimdi sallamayın.
3-5 senedir.
1960'tan beri deyip sallamayayım yani. 5 sene falan oldu yani.
Evet.
<laughs> Süper Şehinşah falan.
Yani şey yapıyorum. Ekmeğe salça sürüyorum.
<laughs>
Evet.
O kadar yani, başka bir şey yok.
Bir marifetin yok yani.
Telif hakkı at, dava açılsa hayatımı
Yok yok abi.
Sadece malzemeleri birleştiriyorsun.
kaydıracak.
Evet evet.
Ha o zaman insanlar neden gelsin abi buraya?
Abi insanlar salçayı seviyor demek ki.
Yoda at at özelden.
Ne bileyim ben abi ya.
<laughs> Ya işte böyle de doğal bir insan.
Yani evet.
Insta'sı varmış oğlum dayının.
İbrahim abi şu tostu yapalım mı?
Yapalım abi.
Hem tostu yapalım hem sohbet edelim abi.
Tamam hemen attım abi.
Dur bakın bir tost daha bakalım da sonra bakarız Insta'sına.
Hemen iki atom siparişimiz geldi. İki de bize yap abi.
O zaman atayım abi.
4 tane yapalım. Yürü abi.
Atayım abi.
O ne lan? Mayonezi niye öyle yakıyor bir anda?
O bu sıvı yağ abi attık önce, tamam mı?
Ha, sıvı yağymış.
Sıvı yağ attıktan sonra yumurtayı kırıyoruz
Evet.
Damn.
abi. Ondan sonra cima.
İbrahim sen kime benziyorsun abi? Birine benzetiyorlar hep seni.
Oğlum Tostçu Crazy Boy'a lezzet peşinde biri gitse süper kaos yaşanır bu arada.
Abi ben babama benziyorum ama tabii.
<laughs> Seni Uğur Yücel'e benzetmişler benim videomda abi.
Vallahi babam o değil abi ya.
Yok baban olarak demiyorum abi.
Ha pardon. Başka kime benzeyeyim abi?
Tost. Mevlana falan böyle. Öyle bir özlü söz yani.
Ondan sonra abi yumurtaları kırdık.
Yani babasına benziyor. Haklı yani.
Görüyorsunuz. Abi biraz yakından, yok yok şaka yaptım abi.
Pul biberi attın.
Attık. Tuzumuzu da epeledik. Şöyle epeliyoruz.
<laughs>
Sonra sucuklarımızı atıyoruz.
Sucukları da attın.
Evet, normalde genellikle çalıyoruz. Şov yapmak için biraz fazla koyduk yani.
<laughs>
Hani fazla kazanmak için çalıyoruz normalinde.
Evet. Abi sen personel çalıştırmıyorsun.
Biraz fazla koydu gerçekten bu arada. Hani şaka şaka yapmadığını anlayacağımız seviyede fazla koydu.
Burada baktım biraz önce müşterilere hizmet ettiriyorsun sen.
Ben ciddi olduğuna inanıyorum tamamen.
Evet yok abi, sağ olsunlar bana yardım ediyorlar abi ya, yalnızım diye.
Niye çalıştırmıyorsun abi herhangi birini?
Şapka yok.
Abi hemen söyleyeyim. Kimsenin hakkını yemek istemiyoruz abi.
Evet. Neden kimsenin hakkını yemek istemiyorsun?
Abi sigortasını ödemeyeceğim, kaçak çalışacak. Ne gereği var abi?
Doğru diyorsun abi.
Yani gerek var mı şimdi hak yemeye abi?
Haklısın abi. Bir de tosta indirim yapıyorum diyorsun.
Ben hemen tuvalete gidip geliyorum.
Yani.
2 saniye içinde buradayım yok.
Bir personelin maliyetini tosta yansıtıyorsun galiba.
Evet abi, aynen doğru söylüyorsun abi.
O kaşarlar da döşedin abi.
Tabii kaşar önemli bu arada. Kaşar çok önemli yani.
<laughs> Evet. Abi İzmirli İbo yazıyor camda.
Bak şov olsun diye normalinde bu kadar kaşar atmam abi, farkındaysan.
Atmıyor mu bu kadar kaşar?
Hayatta atmam abi. Hani herkes seyrediyor diye biraz fazlalaştırdım.
<laughs> Ya İbrahim abi öldürüyor beni ya.
Öyle ama.
Evet.
Sonra ekmeklerimizi kızartıyoruz.
Selam ben Basat Görki.
Ekmeklerimizi.
En sevdiğiniz şehir ne çıkar?
Ekmekleri diğer ocakta. Bu ocaklar kaç yıllık abi?
Abi hemen hemen 5 senedir bir fil aynı ocak abi, evet.
Kullanıyorsun. Ha, maşallah var ha. Bayağı eskimiş ama ocaklar.
Abi değiştiremiyorum, yanlış anlama yani. En yenilerini şu anda donatırım ama bunların hatırası var be abi.
Değil mi?
Bir de abi bunlar nasıl anlatayım sana? Çok güzel lezzet bırakıyor yani.
Eskidikçe güzelleşiyor mu ki?
Bak şaka demiyorum abi, kara fırın gibi. Hani belki inanmayacaksınız bana ama gerçekten öyle yani.
Evet. Şimdi orada salça sürülecek.
Evet, salçalarımızı sürüyoruz. Salça önemli biliyorsunuz abi. Abi isterseniz şöyle salçalarımızı da sürelim. Şöyle. Oh. Abi çok güzel. Orijinal hemen abi. Salçalarımızı sürelim. Leka lekaymış. Ondan sonra kendi karışımlarımız var abi. Baharatlarımızdan atıyoruz. Abi.
Abi çok serisin ya.
Çok bildiğin gibi değil abi ya.
Vallahi.
Doğuştan bu abi.
Doğuştan mı yetenekler?
Evet evet. Ebem el vermiş bana ilk. Ondan.
<laughs> İbrahim abi efsanesin ya.
Evet abi.
Sucuklar pişmeye başladı.
Sucuklar evet biraz daha pişsin abi.
Ha, leka leka diyorsun.
Evet. Leka abavi.
Evet. Sen İzmirli yazmışsın cama.
Evet, İzmirliyim ben abi.
Ama burada bir kandırma var abi. Sen İzmirli değil misin?
Ne kaçırdık lan, ne kaçırdım lan.
Yok abi, İzmirliyim ben. Kim söylüyor onu ya?
Vallahi öyle dediler abi.
Abi yalan söylüyorsam Hülya Avşar gelsin tost yesin abi.
<laughs> Bu <laughs> ne?
Ne biçim konuşuyorsun abi ya?
Gerçekten İzmirli değil misin?
Harbi İzmirliyim ben. Hem de Tepecikli.
İzmirlisin. Tepeciklisin, evet.
Öyle şey olur mu abi ya? Yoksa niye diyeyim İzmirliyim diye?
Abim Tepecik'le Hülya Avşar
Ne bileyim öyle dediler bana da.
Abi
gelsin yesin.
Milleti kandırıyor dediler. İzmirli değil.
çekemiyorlar abi, çekemiyorlar.
Ekmeklere salça sürdü. Bir şey kaçırmadın. Aa, baya önemli bir şey kaçırmışım bu arada.
Olay farklı.
Belgelerim var yani abi. Doğduğum yerleri gösteririm sana.
<laughs> Evet.
Bence İzmirli bu dayı. İzmirli dayılarla
Evet. Efendim şöyle.
Abi
karşılaşmalarıma göre
Oh.
nasıl oldu öyle ya?
değerlendirince İzmirli gerçekten.
Abi dur, dayanamıyorum abi. Abi dayanamıyorum abi.
Güzel duruyor gerçekten bu arada tost.
Abi. Abi.
<laughs> En fazla tekrar edilen yer burasıymış chat. Evet arkadaşlar. Buraya ihtiyacım var benim chat. Full bass boosted sample'lama ihtiyacım var.
Abi.
Bu bana lazım olan bir...
Abi. Abi.
C daha Ve sosyalleşebilmem için verdiğiniz taktikler işe yaradı.
Benim abim.
Çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Kalp kalp kalp.
Abi.
Aynen öyle. Abim.
Evet. Şöyle abi.
Bu atom tost mu abi?
Abi biz buna atom diyoruz abi. Ben adını Feriha koyacaktım.
Ne?
Sonra düşündüm abi. Feriha'ya daha önce
Bu çok böyle
buldular. Dedim ben de atom yapalım yani.
çok random dayı ya.
Öyle oldu abi.
Süper random böyle. Hiç hani bu dayıyla yarım saatten fazlası çok yorar insanı.
Evet efendim.
Ama bence hani herkesi de konuşmaz bu dayı. Hani tostçuya gittiğinde seninle %90 muhabbet etmez. Hani çok yani çok şanslıysan eğer, yani
Abi.
şanslıysan.
Bu mudur abi?
Budur abi. Abi budur.
Ama güzel tost duruyor bence.
Oo. Tuzunu da attım, biberini de attım.
Evet.
Hazır mı abi?
Hazır benim abim. Paket mi olacak?
Evet abi.
Tamam abi.
Budur abim. Abi.
Nereye geldi abi? Abi 918 abi. Şekil.
Bengüsü ne yapıyorsun ya? Hoş geldin.
Şöyle çevirelim. Altlı üstlü pişsin, kızarsın abi ekmeklerimiz.
Taktikler işe yaradıysa süper. Oha 9 lira mı?
Oh, ilaç
Çok iyi. 9 lira.
Abi.
C
Benim abim.
Şöyle bir sıkıntı var yalnız. 27 Eylül 2009 için.
Abi.
gibi oldu diyorsun.
Evet.
Ne abi bunun fiyatı ne?
Abi 9 TL bugünün şartlarına göre 9
Şu an kaç paraydı? Demin 23 lira falandı. 25 mi 30 mu? Ocak'ta o kadarmış. Şahin K. Quotes abim. Ganario. Demand 18 ay. Eray Tier 3 ile 13 ay. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Berat Erdar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
TL.
Kuyo 21 ay ne yapıyorsun ya? Konjugasyon. Sky. Twisters hoş geldiniz. Çok sağ olun. Şu an 40 falandı zaten. Şu an 40 olmuştur büyük ihtimalle. God damn.
Abi. Abi. Benim abim.
Çok fazla söyledi dayı bu sefer. Oh shit! Gördün mü? Ninja hareketini gördün mü? Gördün mü bunu? İşte bu yani buna tek bir şey diyebilirsin chat.
Abi. Benim abim.
Tek yani.
Ama biraz fazla küçük parçalara mı ayrıldı bu tost? Hafif. Ben bilemem yani, tost uzmanı ben değilim ama. Fazla mı minik?
Abi hazır mı?
Hazır benim abim. Hop. Efendim afiyet olsun efendim.
Güzel güzel duruyor ama.
Vay ne güzel görünüyor abi ya.
Efendim buyurun.
Hadi o zaman ben tadıma geçiyorum abi. Evet, geldik benim en sevdiğim ana. Şimdi tadına bakacağız. Evet.
Zirvedeyken siparişinizi duyamadım. <laughs> Sonunu düşünen tostçu olamaz. Yeme de yanında yat, uyumak bedava. Nasıl yani? Yat yere tostçu İbo, jandarmalar geldi. Ha? <laughs> Tostçuya sormuşlar neden tostların sıcak? Tostçu demiş ki nerem soğuk.
Gamki.
Çukur. Tost cool baby. <laughs>
Bu adam aynı piknikte mangalın başında duran ve sofraya oturmayıp mangalın başında yemeğini yiyen her 30 dakikada bir.
30 dakikada bir devamını asla bilemeyeceğiz ama ben anladım o karakter. Evet bu abi o bu arada. Mangalın başında duran. İbo da gitmiş arabasını satmışın devamını göremedik yalnız. O merak et.
Biraz önce İbrahim abiyi gördünüz. Oldukça renkli bir karakter. Söylediği birçok şey
Yürü ya kulum demiş. İbo da gitmiş arabasını satmış.
tamamen hayal ürünü. Lütfen dikkate almayın. Tostçu İbo dediğiniz zaman Şarampol Caddesi'ne gelin.
Ama
Kime sorsanız gösterir. 5. Otelin karşısında tostları harikadır.
of.
Yıllardır gelirim.
İnanılmaz.
Millete tavsiye ederim. Ve birçok da müşterisi vardır. Müptelası çok fazladır. Hem kendisinin müptelası çok fazladır hem de tostlarının çok fazladır. Sizler için şimdi bir lokma alacağım.
Bunu ne ilerleyen saatlerde anlayacaksınız.
Ve bu videomuzun sonuna geleceğiz.
Tost güzel herhalde.
İbrahim abi.
Canım abim. Benim abim.
Yine döktürmüşsün abi.
Afiyet olsun benim abim.
Vallahi süpersin abi.
Benim abim.
Evet. Bu görmüş olduğunuz tabağın fiyatı 9 TL. İçinde malzemesi bol, lezzeti bol. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Ya ucuz, çok ucuz ama işte yani 2019 chat.